Merhabalar. Sabahleyin yataktan kalkıyorsunuz, bir tutukluk hali. Lavaboya eğilip yüzünüzü yıkıyorsunuz, belinizde ağrı. Gün içinde sabit dikiliyorsunuz, belde kalçada ağrı. Ama yürümeye başlıyorsunuz, bu ağrınızda azalma oluyor. O zaman sizde faset sendromu olabilir. Bu video tam da size göre. Faset sendromu dediğimiz hadise, omurgada sağlı sollu var olan faset eklemler dediğimiz eklemlerin zaman içinde kireçlenmesi ve ağrı yaratıyor olmasıdır. MR bulgularında diskle ilgili bir patoloji yoktur. Ama faset eklemlerinizde kireçlenme vardır ve önemli oranda belirgin muayene bulguları vardır. Burada herhangi bir cerrahi girişim ile düzelme olması mümkünatı yoktur. Hatta kliniği kötüleştirebilir. Yapılabilecek şey şu. Faset eklemlerin kendisinin içine görüntüleme eşliğinde yine sedasyonla ameliyathane şartlarında enjeksiyonlar yapılabilir. Bu faset eklemlerin ince, saç teli inceliğinde olan ve de motor fonksiyonu olmayan, yani herhangi bacağa giden sinir alakası olmayan bir takım ince sinirler var. Buralara radyo frekans işlemleri yapılabilir. Ve bu işlemlerde ciddi oranda kişide rahatlama, hareket